Merhaba arkadaşlar. Bugün size kahve yanına ikram edebileceğiniz çok zevkli, ferah ferah içilebilen reyhan şerbeti tarifi göstereceğim. Bunun için gerekli olan bir demet reyhan. Derin kabımıza koyuyoruz. Bir tane çubuk tarçın, sekiz on tane karanfil, bir yemek kaşığı limon tuzu, bir su bardağı şeker, iki buçuk litre kaynamış su. Kaynar kaynar üstüne döküyoruz. Kapağını kapatıp en az iki saat demlenmeye bırakıyoruz. iki saat bekledik. Güzelce demlendi. Şimdi içindeki posamızı atalım. Rengini çok güzel vermiş. Ha, bu da çok güzel oluyor. Mis gibi kokuyor. Şimdi sürahilerimize doldurma zamanı. Posasını attıktan sonra yine de süzelim. İçinde birkaç parça bir şey kalmış olabilir. Kalmış da. Bu da hazır. Şimdi yanına bir kahve yapma zamanı. Soğutup içebiliriz. Kahvemizi yapalım. Güzelce kızımla karşılıklı içelim. Ama rengi de çok güzel oldu ya. Çok güzel aroması, ferah ferah. Yaparken içine tarçınla karanfil mutlaka atın. Çok daha güzel bir lezzet oluyor. Şekerini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok tatlı sevenler daha fazla katabilir.
Köpüklü bir kahveyle içelim artık. Tamam mıdır? Tamamdır. Birinci yudum. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Tariflerimi denemeyi de ihmal etmeyin.